Merhabalar, seri RLC ve paralel RLC devreleri için genel çözümleri ve bir örnek soru. Burada baktığımızda seri RLC veya paralel RLC her ikisi için kök durumunu incelemek gerekiyor. Kök durumunu incelerken de alfa ve omega 0 arasındaki bağlantıya bakıyoruz. Doğal tepkide kaynak yoktu ve kaynak olmadığı için hem son gerilim değeri veya son akım değeri burada yok. Diğer türlü eğer kaynak var ise son akım değeri veya da son gerilim değeri devre içerisinde bakılıp ifade edilmeli. Baktığımızda alfa kare omega 0'ın karesinden büyük ise bu bizim için aşırı sönümlü. Alfa kare omega 0'ın karesinden küçük ise azalan sönümlü veya eksik sönümlü olarak ifade ediliyor. Alfa kare omega 0'ın karesine eşit ise bu durumda kritik sönümlü olarak ifade edilir. Bu sönüm tepkileri bulunduktan sonra matematiksel olarak hangi denklemi kullanacağımızı biliyoruz artık. Örnek olarak eğer kritik sönümlü ise artık üçüncü denklemi kullanıyoruz. Her üç denklem için de dikkat ederseniz katsayılar var. A1, A2, B1, B2, D1, D2 katsayıları. Bu katsayılar iki bilinmeyen oluyor. Bunu bulabilmek için bizim iki tane denkleme ihtiyacımız var. Bu denklemleri de şuradan türetiyoruz. <clears throat> X0'ın sıfırdaki değeri ve dx bölü dt'nin sıfırdaki değerinden oluşuyor. Burada birinci örneğe bakacak olursak x0 için baktığınızda t yerine 0 konulacak. E üzeri 0, 1, e üzeri 0, 1. Burada da xf, yani final değeri, bu son değeri A1 ve A2 değeri gelmiş oluyor. Burada A1, A2 veyahut da A1 üssü A2 üssü de ifade edilebilir. Temel olarak katsayıyı ifade ediyor. A1 üssü bazen bunu türev olarak algılayanlar oluyor. Bu türev değil. Burada farklı bir katsayıyı ifade etmek için kullanılmış. Aynı mantık dx bölü dt'nin sıfırdaki değeri ne anlama geliyor? Burada <clears throat> bir kere türevini al, türevini aldıktan sonra ne yap? T yerine 0 konulması isteniyor. Bunun için eğer örneği devam ettirecek olursak hemen baktığınız zaman türevi aldınız x0 değil mi? Burada gitti.
Sabitin türevi 0 oldu. Ve E üzeri S1T'nin türevini aldınız. S1 olacak. A1 üssü E üzeri S1T. Yine aynı mantıkta ikinci tarafta da E üzeri S2T'nin türevini aldık. S2 <clears throat> çarpı hemen A2 yazdık ve E üzeri S2T. Burada da T yerine 0 konuluyor. E üzeri 0 1, E üzeri 0 1. Dolayısıyla S1 A1 ve S2 A2 bu şekilde denklem geldi. <clears throat> Aynı mantık ne için geçerli? İkinci denklem ve üçüncü denklem için de aynı mantıklar burada geçerli. Hemen örnek bir soruya bakalım. Örnek soruda T eşittir 0 anından önce bu anahtar uzun süre burada kapalı kalmış. RLC değerleri verilmiş. Kaynak gerilimi veriliyor. Eksi 72 volt olarak. Ve bizden burada indüktör üzerindeki gerilimin bulunması isteniyor. Burada V0T de denilebilirdi. L üzerindeki gerilime yine küçük harflerle V output olarak da ifade edebilirdik. Biz burada bazen ağız alışkanlığı bunu sıfıra benzettiğimiz için söylüyoruz ama hatırlarsanız bu İngilizce kısaltmalardan geliyordu. Output çıkış gerilimini bizden istiyor. Şimdi temel olarak <coughs> bizim bilmemiz gereken durum şu. Ben indüktör gerilimini nasıl bulabilirim? Eğer üzerindeki akım biliniyor ise L çarpı DIL bölü DT olarak bulabilirim. Demek ki burada indüktör üzerindeki akımı öncelikli olarak bulmalıyım. Ve devreleri T eşittir 0 anından önce ve sonrasında çizmek gerekiyor. T eşittir 0 anından önce, yani anahtar kapalı iken kapasite kısa devre, devre bu konumda sadece R ve L var, kaynak bağlı. Anahtar açıldıktan sonra da kapasite devreye girmiş oluyor. Şimdi baktığımızda bu devreyi çözebilmek için bir seri RLC devresinin basamak tepkisini incelememiz gerekiyor. Hemen burada bazı şeyleri çizip üzerinden yorum yapmamız gerekiyor. Anahtar bu birinci konumda iken hatırlarsanız uzun süre böyle <coughs> kalmıştı ve indüktör nasıl davranıyordu? Kısa devre davranıyordu. Uzun süre DC şartlarda kısa devre gibi davranıyordu.
Daha sonra da anahtar açıldıktan sonra kapasite artık bu devre içerisine girdi. Uzun bir süre bu devre bu sefer kalırsa biz bu indüktör üzerinden geçen son akım bize lazım olacak. Bunu çizmeliyiz. Devreyi çizersek daha anlaşılır hale geliyor. Evet, indüktör kısa devre oluyor ama bir de kapasite açık devre gibi davranacaktı hatırlarsanız uzun bir süre geçtikten sonra. Dolayısıyla burada ne R ne de indüktör üzerinden bir akım akmayacağı için indüktörün son akım değerinin burada sıfır olduğunu görebiliyoruz. Aynı mantıkla bu devre için ilk akım değeri nedir diye sorulduğunda esas olarak bu ilk devrenin son akım değerine bakmak gerekiyordu. Burada geçen akım değeri, yani indüktör kısa devre gibi davranacaktı. VG bölü R olacak. <clears throat> Hatırlarsanız o da B1 üssüne eşit olacaktı. Burada hemen devrenin tepkisini incelememiz gerekiyor. Alfa seri için R bölü 2 L idi. Değerlerini yerine yazdık. 37.500 radyan bölü saniye. Omega 0'ın karesi 1 bölü LC idi. Buradan da 3906.25 10 üzeri 6. <clears throat> Burada omega 0'ı hemen yazabiliriz. Omega 0 bunun karekökü alındığında omega 0'da evet, hesap makinemizde hesaplıyoruz. 62,5 çarpı 10 üzeri 3. Evet. Yani 62.500, bu da 37.500. Dolayısıyla alfa küçüktür. Ne olacak? Alfa küçüktür omega 0. <coughs> Bu durumda omega D'yi hesaplamam gerekiyor. Omega D de 50.000 radyan bölü saniye oluyor. Zaten alfa omega 0'dan küçük ise azalan veyahut da eksik sönümlü olan tepkiye geçiş yapmış oluyoruz. Evet, bu tepkide bizim yapmamız gereken artık bu değerleri bulabilmek, daha sonrasında da getirip yerine koymak. Öncelikli olarak baktığımızda ilk akım değerini, bu devrede ilk akım değerini bulabiliriz. İlk akım değeri kaynağın R direncine bölümü demiştik. Yani I0 değeri de buradan eksi 72 idi kaynak değeri. 4810'du. Buradan eksi 15 miliamper elde edilir.
I sonsuz değeri yani final değeri de kapasite açık devre olacaktı. Kısa devre indüktör, buradan geçen akım da doğal olarak artık 0. Bunların farkındayız. <clears throat> Şimdi yapmam gereken artık B2 değerini bulmak. B2 değeri şuraya baktığımızda neydi? Hemen burada bir eşitlik olmalı ve bu eşitlikten sonra da neyi buluyorduk? <clears throat> B2 değerini rahatlıkla bulabilirdik. Şimdi hemen ona bakalım isterseniz. Bu bir seri devreydi. Hatırlarsanız burada L çarpı Di bölü dt V'ye eşitti ve burada da şunu yazabiliyorduk. Buradaki VL değeri bizim için önemli. Hemen bir burada KVL yapıyoruz. Eksi VG artı VC'nin sıfırdaki değeri artı VR'nin sıfırdaki değeri artı VL'nin sıfırdaki değeri eşittir 0. Yani hatırlarsanız T eşittir 0 an için KVL yazıyoruz. <clears throat> Burada kapasitenin ilk gelim değeri zaten yoktu. Burası eksi 72 0. VR'nin ilk değeri de ilk akım değeriyle direncin çarpılması. İlk akım değeri dikkat ederseniz eksi 15 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. Ve bu da 4810'du. Eşittir eksi VL 0. 15 ile 4800'ü çarpıyoruz. 15 çarpı 4800 72.000, bir de 10 üzeri eksi 3 ile çarptığımızda 72 yapıyor. Demek ki eksi 72 artı 72 buradan 0 yapar. VL de ilk değeri buradan 0 elde edilmiş oluyor. Bu benim nerede işime yarayacak? Burada soru işareti yerine artık ne yazıyoruz? 0 yazıyoruz. Niye? Çünkü VL bölü L olacaktı. VL bölü L, VL 0 olduğuna göre L'ye böldüğümüzde de 0. Buradan omega <clears throat> B2 üssü bana lazım. B2 üssü de artık alfa bölü omega D çarpı B1 üssü. Alfayı bulmuştuk. 37.500. Omega D 50.000 ve B1 üssü de eksi 15. B2 üssü buradan bulunur. Eksi 11.25 10 üzeri eksi 3 olarak ifade edilir.
Şimdi artık bilinmeyen bir şey kalmadı. Buradan ne yapabiliriz? IT akımını elde ettik. Yazabiliriz. IT akımı elde edildi. Verilenleri yerine yazıyoruz. Eksi 15 olarak 15 miliamperde milisini getirip sonuna yazacağız. E üzeri 37.500 T ve bu da kosinüs 50.000 T. Daha sonra B2 eksi 11.25 10 üzeri eksi 3'ü vardı. Sona yazacağız onu. Ve buradan hemen bu da sinüs 50.000 T. Burada baktığınızda şu 10 üzeri eksi 3'ü buraya yazdık ve miliamper veya 10 üzeri eksi 3 amper olarak ifade edildi. Hatırlarsanız bize orada gerilim sorulmuştu. Yani L çarpı di bölü dt'yi bulmam yeterli. Şimdi bunun türevini alıyorum. Türevini aldığımızda da önce E üzeri ifadenin, bakın çarpım türevi var değil mi burada? Önce E üzeri ifadenin türevini alabiliriz. Eksi 37.500 E üzeri eksi 37.500 T kosinüs burada duracak. Sonra da kosinüsün <clears throat> türevini alabilirsiniz. Değil mi? Eksi sinüs olarak karşımıza çıkacak. Burada bir eksi 15 var. Bir de 50.000 geldi. Eksi sinüsten dolayı da eksi 50.000'i yazdık. Sonrasında da zaten E üzeri 37.500 T ve burada sinüs 37.500 T. Benzer mantıkla hemen <clears throat> burayı yapıyoruz. Eksi 11,25 E üzeri ifadenin türevini aldık. Eksi 37.500 E üzeri eksi 37.500 ve sinüs 50.000 T. Sonrasında yine buradaki ifadenin Türevini alacağız. Nerede? Sinüslü ifadenin türevi. Zaten sinüslü ifadenin türevi de kosinüs olacak. Bir de 50.000 gelecek. Eksi 11,25 çarpı 50.000 geldi. E üzeri eksi 37.500 t ve burada kosinüs 37.500 t. Burada baktığımızda özellikle 15 ile 37.500'ü bir de tabi bu genel ifadenin sonunda ne var? 10 üzeri eksi 3 var burada. Onu unutmamak lazım ve bu ifadeyi L ile, yani indüktör ile çarpınca gerilimi bulmuş oluyoruz. Bakın 15.000 çarpı 37.500, bu 562.500 yapıyor kosinüslü terim. Bir kosinüslü terim daha var. Burada 11.25 çarpı, o da yine 50.000'le çarptık. O da 562.500 yapıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Kosinüslü terimler artık, değil mi? Sıfıra gitti. Bu eksiydi. Bu eksi eksi artı yaptı. Demek ki sıfıra gitti. Ve <clears throat> artık di bölü dt de sadece sinüslü terimler kalmış oldu. Sinüslü terimi de bakıyoruz. 15 çarpı 50.000, tamam. Bir de artı 11.25 çarpı 37.500. Hatırlarsanız bu terim bir de L ile çarpılacak değil mi burada? L ile çarptık. 75 çarpı 10 üzeri 6 yaptı. L ile de çarpınca veya şöyle diyelim, yani bu 75 ve bakıyoruz 1, 2, 10 üzeri 6. Evet. 75 çarpı 10 üzeri 6 e üzeri eksi 37.500 sinüs 50.000 t. Bir de bunun nesi var? 10 üzeri eksi 3'ü. Bu di bölü dt idi. Ve içinde bunu L çarpı di bölü dt. Yani L değeri de 64 milihenry'ydi. <clears throat> Pardon, şurası 75 değildi. Onu bir düzeltelim.
Silgimizi alalım. Burası çarpım hali. Burada büyük bir değer çıkıyor. Evet. Baktık. Burası 1.171.875 oluyor. Çarpı 10 üzeri eksi 3'ü unutmuyoruz. Bu 1.171.875'i de 64 milihenry ile çarpıyoruz. O da bu şekilde artık 75 çarpı E üzeri eksi 37.500 ve sinüs 50.000 T oluyor. Birimi volt, 10 üzeri eksi 3'ü ile beraber çarptık. Bir de burada neye dikkat ediyorduk? T eşittir 0 anında değil mi? T eşittir 0 anında. Şuradaki T'leri bazılarını unutmuşuz. T eşittir 0 anında VL gerilimi de ne olacaktı? 0 olacaktı hatırlarsanız. Sinüs 0 0, 75 çarpı 0 zaten 0. Demek ki gerilim 0. Bu şekilde de doğrulamış olduk.